Göz makyajı sıralayalım. Ee, bu göz makyajını çok beğendim. Böyle minik minik inciler var. Çok da doğal gözüküyor. Hiç abartı yok. Onun için bir. Ee, iki tane kalp. Sade, doğal. Bir de böyle çiller falan bence yakışmış bu arada. Ee, üç. Smoky eye. Hmm, ya bana çok bu tarz yakışmıyor. Ee, ama yakışana da yakışıyor. Onun için dört. Çok renkli ve göz kapağı küçücük gözüküyor. Bilemedim. Bunu beşe koyacağım. beş. Evet, beş. Bu olur. Mavi benim en sevdiğim renk ama çok böyle olmamış gibi. Bilem ya bu olmamış. Bunu beğenmedim. altı. Çok güzel. Böyle ıslak duruyor. Doğal duruyor sanki. Ve bilmiyorum. Bu renkler benim toprak renklerini severim. iki. Bu da ıslak duruyor ama diğeri kadar bence doğal durmuyor. Çünkü bu mavi ve bence renkten kaynaklı. Onun için bu sekiz. Turuncu yani kötü değil ama dediğim gibi renklerden kaynaklı olsa, bu toprak renklerinde olsa bu ikiye koyduğum gibi daha güzel olabilir. yedi. Aa, bu dokuz. Bunu beğenmedim. Şöyle niye koydum? Ee, benim göz makyajı sıralamam bu şekildeydi. İçime çok sindi. Bayağı güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın.